İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Koray Aydın dün Genel Başkanları Meral Akşener'le birlikte Düzce'deydi. Televizyonumuza özel açıklamalarda bulunan Aydın, Düzcelilerin ev sahipliğinden memnun kaldıklarını söyledi, katılımın beklediklerinin üzerinde olduğunu vurguladı. Ülkede artık adalet olmadığını, sıkıştırılmış bir hayat yaşandığını söyleyen Aydın, insanları ötekileştiren bir devlet anlayışı olduğunu savundu.
Bugün e, ordumuz e, Suriye'ye girdi. E, endişe içinde olan anneler üzerinden kendisine siyaset devşirmeye çalışan bir anlayış var. E, sanki bugün geldiğimiz noktaya bu ülkeyi kendisi getirmemiş. Yani iki bin on ikiden beri Suriye bataklığına bizi sapladı. E, bir takıntısından dolayı e, Suriye'nin başındaki insanla kavga etti. Hala onu sürdürmeye çalışıyor. Öyle olunca da gitti iki tane emperyalist ülkenin e, arasına sıkıştı. Bir tarafa dönünce o, o tokatlıyor, öbür tarafa dönünce o tokatlıyor. Bugün yapılan e, harekat ta iki bin on ikide yapılmalıydı. O zaman muhataplar yoktu, karşıtlık yoktu. E, oradan gelen milyonlarca göçmen vardı. E, Türkiye orada bir e, bu insanları barındırabileceği bir alan oluşturmayı hemen yapabilirdi. Bunu niye yaptın diye soran bile olmazdı. Ama bir öngörüsüzlük, bir hesapsızlık, bir kibire kapılmış bir anlayış, duvara toslayacak bir gün, onu da görebiliyorum. Ama şimdi onun yanlışlarının bedel, bedelini bizim evlatlarımız ödeyecek. Evet. Bunu niye söylüyorum? Bunu bir öz eleştiri yapsınlar diye söylüyorum. Ya,
Çözüm sürecinde anaların gözyaşı dursun denilirken, anaların gözyaşı oluk gibi akacak diye uyaranların içinde olduklarını söyleyen Aydın, bu dönemde verilmiş bütün şehitlerin vebali onların üzerinde duruyor dedi. M H P'den ayrılarak İYİ Parti'yi kurmalarından dolayı ülkücülere ihanet ettiler eleştirileri hakkında da konuşan Aydın, Türkiye'nin çivisini sökmüş bir iktidara karşı milli duruş sergilediklerini söyleyerek Saray İttifakı'nın içinde olmadıklarının altını çizdi.
ülkücülüğün ne olduğunu iyi bilenlerden birisiyim. Evet. Biz şu anda bulunduğumuz yer itibariyle bir doğrultu tutarlılığı içerisindeyiz. İnsanların fikirlerinde doğrultu tutarlılığı çok önemlidir. Ben iki sene, beş sene, on sene önce ne diyorsam aynı şeyi söylüyorum. Yani bugün Türkiye'nin çivisini sökmüş, e, nereye gideceği belli olmayan, e, kavram kargaş-, kargaşası hala devam eden bir ülkede e, onu yazanlar dönüp kendilerine bakacak. Ben nerede duruyorumu bakacak. Biz aynı yerde duruyoruz. Yani bugün Türkiye'nin çivisini sökmüş bir e, siyasal iktidara karşı biz milli bir duruş sergiliyoruz. Biz Saray İttifakı'nın içerisinde değiliz. Kimsenin koltuğunun altına girmedik. Kendi fikirlerimizin şahsiyetli bir duruşla Türk halkına kabul ettirmeye çalışıyoruz.
O bakımdan esas e, o onu söyleyen arkadaşlar zaman içerisinde e, nasıl bir yere savrulduklarını göreceklerdir. Ve bunu ben Cumhurbaşkanı seçimlerinde daha iyi hissedileceğini düşünüyorum.
Türk milliyetçiliğini savuran bir adamın peşine takılmanın ülkücülük tanımının içini doldurmadığını savunan Aydın, milliyetçiliği ayaklar altına aldım diyenlere aynı safta olamayacağını vurguladı.
Tayyip Erdoğan herkesi kandırmakta e, üstad, kendisi de kandırılmakta üstad. İki yönlü çalışıyor. E, zaman içerisinde e, kitleler Türkiye'nin nereye gittiğini görenlerin sayısının artacağını düşünüyorum. Türkiye bir felakete giriyor. Bunu bütün arkadaşlar görsünler. Yani değerler manzumeleri yıkıldı. Hiçbir şeyin işi doldurulamaz artık. Türk milliyetçiliğini savrulan bir adamın peşine takmak bugün ülkücülük tanımının içini doldurmaz. Bir ülke tehlikedeyse, değerleri yıkılıyorsa, yerle bir ediliyorsa, işine geldiğinde milliyetçi olanla, işine geldiğinde e, Türk milliyetçiliğini ayaklar altına aldım diyenle aynı yerde saf tutmak beka gibi bir meseleye bağlanamaz.